Evet, merhabalar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir. Güncel bir piyasa analiziyle beraberiz. Şimdi son durum ne, ne değil bir bakalım arkadaşlar. Şimdi son bir hafta içerisinde neler oldu son videodan bu yana? Arkadaşlar ne oldu? İşte ABD'de faiz kararı açıklandı, sabit bırakıldı. Zaten bizim beklentimiz de bu yöndeydi. Daha sonra işte ne oldu arkadaşlar? ABD tarım dışı istihdam verisi geldi dün ve çok güzel bir veri geldi. Son yaklaşık 8-9 ayın, bakın şöyle bakın, en iyi verisinden bir tanesi geldi arkadaşlar. Yani Kasım'dan beri ilk defa bu kadar iyi bir veri geldi arkadaşlar. Beklentinin çok altında. Ama Powell arkadaşlar çarşamba günü faiz kararından sonra işte Eylül ayına dair bir karar almadık falan filan yani. Normalde piyasalar Eylül ayında bir faiz beklentisi vardı. İndirim beklentisi. Powell bunu biraz şey yaptı, örttü. Sonra dün arkadaşlar tarım dışı istihdam verisi çok iyi gelince arkadaşlar dün birdenbire faiz indirim beklentisi Eylül ayında %77 oranına çıktı arkadaşlar. Bu çok güzel bir oran. Tabi hani bu sadece bir tane veriydi. Şimdi Eylül'e kadar daha ABD TÜFE verisi falan var. Yani ayın 12'sinde 10 gün sonra arkadaşlar enflasyon verisi var. Bu da önemli mesela. Beklenti ne olacak? İşte kaç gelecek falan. Ama şu an için Eylül ayında faiz indirim beklentisinin olması gayet güzel diyebilirim arkadaşlar. Dünkü veriden sonra. Yani Powell'ın gerçekten biraz siyasi davrandığını söyleyebiliriz. Biden döneminde seçim zamanı iken arkadaşlar güzel güzel faiz indirilebiliyordu. Ama ne olduysa çok sakin, hiçbir şekilde indirime dair hiçbir söylemde dahi bulunmuyor. Yani piyasaları pozitif fiyatlayacak bir şey söylese piyasalar fiyatlanacak zaten. Ama böyle bir şeye gitmiyor. Şimdi teknik görünüme bakalım. 115.000 dolar 600 arkadaşlar. Burada bizim bir direnç alanımızdı. Denendi, tepki almaya çalışıldı. Üzerine altına attı, üzerine atmaya çalıştı falan derken şu an direnç olarak çalıştığını söyleyebiliriz. 115.000 bandı arkadaşlar. Da şöyle 115.000, 115.600, yani buralar bir direnç alanı bizim için. Alta doğru destek bandımız 110-111.000 bandı. Şimdi bu düşüş çok güzel oldu. Niye? Size daha önce vadeli işlemlerde bahsettiğim bir gap boşluğu vardı arkadaşlar. Yani bunu yaklaşık Bitcoin 122.000 dolardayken falan söylüyordum. Ve bu gap boşluğu dolduruldu. Genelde gap boşlukları %99 ihtimalle doldurulur. En son bir 92.000 dolarda bir gap boşluğu kaldı. Bu doldurulmadı. Ha, ne zaman doldurulur bilemem ama illaki yani %99 ihtimalle dolduruluyor. Mesela burada vardı Kasım ayında işte 81.000 dolarda dolduruldu. Ya da işte daha öncesinde gidiyorsunuz işte şurada var 2023 Kasım ayında burası dolduruluyor 38-40 bin dolarda. Ya da işte ne bileyim daha önce mesela Bitcoin bir önceki rally'de ne yapıyor? Bir anda 24 binden işte 25-26'lara fırlıyor. Gap boşluğu oluşturuluyor. Yaklaşık 1-2 yıl sonra arkadaşlar gene dolduruluyor. Yani genelde gap boşlukları dolduruluyordu. Ya bunun fiyatın çok yukarı gitmeden önce doldurulması çok güzel. Akılda bir soru işareti arkadaşlar. 92 bin dolardaki gap boşluğu duruyor. Hani yani oraya düşürürlerse inanın canımızı çok pis yakarlar. Zaten yani Bitcoin bir düşüyorsa altcoin'ler görüyorsunuz 10 düşüyor arkadaşlar. Yani şu an için destek direnç takibi yapalım. Şöyle arkadaşlar 115.600 direncimiz.
Alta doğru 110-111 bandı desteğimiz var arkadaşlar. Onun dışında günlükte şöyle EMA ribbon'ı bir açalım arkadaşlar. Günlükte EMA ribbon'ın son durumu ne halde bir bakalım birlikte. Evet, günlükte EMA ribbon'ın en alt bandı denenmedi henüz arkadaşlar. Neresi? 112.200. Yani aslında şöyle 110-111 denenip herkese öldük bitirip yapıp oradan döndürseler daha güzel olur ama yani eğer dönecekse potansiyel dönüş noktaları burası arkadaşlar. Şimdi dün tarım dışı istihdam verisinden sonra ve pazartesi inşallah artık olumsuz bir açıklamalar falan olmazsa ABD borsaları da pozitif açar diye düşünüyorum. Hani hafta sonu eziyeti yapıp işkenceyi yapıp artık hafta içi haftalık açılışla ABD borsalarıyla yürürse bilin ki güzel şeyler olmaya devam edecektir. Şu an için işte EMA Ribbon alt bandı 112.400, işte 110.000 111.000'de de destek bandımız var. Size daha önce şey demiştim. Bakın arkadaşlar şurada bir işte direncimiz var. Neresi? 62.22. Bitcoin dominansta ya da işte en üst bandı EMA Ribbon'ın 63.5'lara geliyor. Hani buralar denenirse bir düzeltme ihtimali olur falan. Piyasada düzeltme olabilir. Bunları son videoda konuştuk. İşte mesela ne vardı? USDT dominans vardı değil mi? USDT dominansta da mesela şuradaki düşen trendi denerse, EMA Ribbon'ın üstünü denerse ve üzerine atamazsa çok güzel olur dedik. Şimdi denedi, denedi, çok güzel. Bir de üzerine atmaması lazım ama yani şimdi artık buradan tekrardan yükselen trendi, eski kırdığı yükselen trendin üzerine atarsa ayranımız da dökülür, tatsız olaylar da yaşanır arkadaşlar, onu söyleyelim. Ama mesela işte diyorum yani hafta sonu eziyetini yapıp haftalık açılışla birlikte işte böyle bir şöyle bir düşüş düzeltme güzel olur. Hem USDT dominansta hem de Bitcoin dominansta arkadaşlar. Gene mesela Total 3 altcoin, küçük market cap'li altcoin'ler işte Bitcoin, Ethereum dışında baktığımızda arkadaşlar şöyle 940 milyar dolar desteğini bakın EMA ribbon'ı kapatayım daha net göreceksiniz. Çok milimetrik bir şekilde denedik, tepkisini aldı. Yani bence piyasanın gitmesi gerekiyor arkadaşlar yani. Bu piyasa bize bir yükseliş borçlu. Şurada bahsettiğimiz bir negatif uyumsuzluk vardı. İşte Ethereum'da tarihi düşen trend, yani kimse bu trendten bahsetmiyor. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Kimse bahsetmiyor. Herkes bahsediyorsa bilin ki orada o çalışmayacaktır. Ama şu ara bakıyorum piyasada kimse böyle bir şeyden bahsetmiyor. Bu da gayet güzel arkadaşlar. Tarihi düşen trendi denedik. Uyumsuzluğu verdi. Bir düzeltme yapıyor. 3500 dolar seviyesinde tutunamazsa 3300'ler, 3000 dolarlar ki 2800-3000 dolar çok kritik, çok önemli bir destek alanı arkadaşlar. Çok kritik, çok önemli bir destek alanı, onu söyleyeyim. Şimdi Eylül ayında FED faiz indirim beklentisi devam ediyor. 10 gün sonra işte ABD enflasyon verisi gelecek. Buradaki veri gene pozitif gelirse buradaki faiz kararı artık %80 %90 ihtimalle indirim olacak yönünde fiyatlanır. Ki bu önceden fiyatlanır, onu da söyleyeyim, yaşarız zaten. Yani olumsuz bir veri gelmezse, olumsuz bir haber akışı gelmezse şu an kripto para piyasası olağan bir düzeltme yaşıyor arkadaşlar. Bak olumsuz bir veri, olumsuz bir haber akışı gelmezse olağan bir düzeltme yaşıyoruz. Ethereum BTC mesela güzel bir yükseliş trendi içerisinde. Bu yükseliş trendi daha yeni başladı. Hemen kırılmasın, bir durun. Daha EMA bunun en üst noktasını neresi? 0.30, en alt noktası 0.27. Mesela Ethereum BTC paritesinde 0.30 0.27'lerin denenmesi bir sıkıntı yok yani. Normal. Normal. Hani şu an bir yükseliş trendi içerisindeyiz. Ana trendin yükseliş olduğunu hala savunabiliriz. Hala söyleyebiliriz. Yeter ki Bitcoin şuradaki kırmızı destek kutusu arkadaşlar bir saniye. Şuradaki kırmızı destek kutusu dediğimiz 110-111 bin bandını bakın kapatmasın. Altında kapatmasın. Burası bizim Joseph Joseph, Yusuf Yusuf alanımız. 110 bin, 111 bin. Kırmızı kutunun altında kapatma yapmadığı sürece ana trend yükseliş trendin yönündedir ve bu ana trendin yükseliş trendi esnasında yaşanabilecek düzeltmeler vardır. Şimdi burada tek istediğimiz şey olumsuz bir haber akışı gelmesin, olumsuz bir veri gelmesin. Çünkü piyasalar artık Eylül ayında gelebilecek bir faiz indirimini fiyatlamak istiyor. Bu sadece kripto değil, tüm dünya piyasasından bahsediyoruz arkadaşlar. Yani tüm dünya <laughs> ekonomik anlamda emin olun can çekişiyor. Evet, Otur Dominans BTC paritesi hala diplerde. Yani bu parite hala yükselmedi arkadaşlar. Yani altcoin'ler hala yükselmedi. Yani son bir aylık, son bir aydır hadi biraz gitti falan ama yok abi gitmedi, gitmedi. Bak bu grafik sana bunun gitmediğini gösteriyor. Bu grafik sana günlükte, haftalıkta bir sürü pozitif uyumsuzluk veriyor. Ben artık yani şu haftalıktaki şu uyumsuzluğa bir bak ya. Yani şu haftalıkta taş gibi şurada bir pozitif uyumsuzluk var. Bunun er ya da geç çalışacak ama ne zaman işte, ama ne zaman? Yani biz burada batıp gittikten sonra, spotta paramız likidasyona uğradıktan sonra hani yükselsin yükselmesin keyfi bilir yani, anlıyor musun? Hani inşallah artık hepimizin yüzü güler arkadaşlar. Ama gerçekten şöyle bakıyorum mesela, işte mesela şurada bir üst bant deneniyor. İşte Bitcoin dominans çok güzel. Mesela Bitcoin dominans özellikle 60'ın altında bir haftalık kapanışa ihtiyacımız var. 60'ın bak. Bu olmadığı sürece Bitcoin dominans hala bizim lehimize değil. Bu ne demek hocam? Yani ne diyorsun sen? Hani pozitifte ana trend yükselişte doğru. Bitcoin dominansta ne? Bitcoin'in piyasa hakimiyeti. Bu hala yükseliş trendini koruyor. Şu an bir düzeltme yaptı bu da. Bunun da mesela arkadaşlar 60'ın altında kapatması lazım ki Bitcoin'in de güzel gitmesi gerekir. Altcoin'ler bizim lehimize olsun. Şimdi geçenki videoda da söyledim. Bitcoin'in yükselip altcoin'lere, Ethereum'a alan açması lazım. Ama Bitcoin ne yaptı? Yükselmedi. Bitcoin'in düşüşüyle birlikte altcoin'ler daha çok sert düştü. Ya Bitcoin güzel değilse hiçbir şey güzel değil. Ama Bitcoin'in de tek başına güzel olması bize artık yetmiyor. Bize artık Bitcoin dominansının da düşmesi gerekiyor. Hani burada önemli nokta 60,5 diyelim. Ya buranın 60'ın altında gelecek haftalık kapatmalar günlükte e-mail'inde yaklaşık arkadaşlar şöyle baktığımızda 2023 yılından itibaren gelen düşüş trendini, yükseliş trendini sona erdirir, onu söyleyeyim. Bu arada bazı arkadaşlar şey diyor. Yani hocam işte dominans çok sert bir şekilde düşecek ve biz bu esnada düşerken deli gibi para kazanacağız. Yani öyle bir şey Olmaz diye düşünüyorum. Çünkü biz geçmiş rallilerde de onu gördük. Tabii şimdi geçmiş rallileri de sürekli örnek vermeye gerek yok. Çünkü her zaman hiç olmadık şeyler yaşıyoruz arkadaşlar. Ama genelde şey oluyor. Bitcoin dominans sert bir şekilde düşüyor. O sıra Ethereum veya demirbaş birkaç altcoin para giriyor onlara. Ondan sonra böyle bir yatay dönem oluyor. İşte bu yatay dönemde arkadaşlar altcoin'ler yürüyor. Ha, bu yatay dönem neresi olur benim için? Yani o 46 ile 52 arası ya da 52 ile 57 arası. Onu artık duruma göre o dönem geldiğinde bakarız ama şu an için bunu konuşmak zaten çok erken. Şu an bizim için ihtiyacımız olan ya Bitcoin'in şu hafta sonu bakalım haftalık açılışla anlayacağız. Haftalık açılış yani ne zaman gelecek arkadaşlar? ABD borsaları açıldığında falan böyle piyasa biraz toparlıyorsa, pazartesi Bitcoin toparlıyorsa hani bilin ki hafta sonu ezmek istediklerini ezdiler, likidasyona uğratacaklarını uğrattılar. Ondan sonra yukarı yönlü hareketine devam ediyorlar deriz. Salı günü yeni video yaparız zaten, konuşuruz. Bu arada arkadaşlar videolara erişmek için artık Telegram'dan veya Twitter'dan link atmıyorum. Çünkü sizi bot olarak algılıyor bağlantı olarak verdiğimde. Onun yerine YouTube'a, Google'a Çaylak Kriptocu son video, Çaylak Kriptocu yeni video yazarak aratırsanız ve videolara beğeni, yorum, destek atarsanız çok memnun olurum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.